Evet, yükselen yıldız Melis Sezen, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Neler söyleyeceksiniz?
Çok heyecanlıyım.
Döneme damga vurdunuz. Sadakatsiz dizisiyle başta olmak üzere. Neler söylemek istersiniz?
Sadakatsiz tam gaz devam ediyor Ve çok heyecanlı bir şekilde devam ediyor.
Evet.
Bambaşka bir ritme giriyoruz şimdi zaten dizide. O yüzden ayrı bir heyecanlıyım.
Peki o zaman çok teşekkür ediyoruz size. Çok sağ olun. Daha fazla tutmayalım. Bir görüntü alalım ama. Bir görüntü alalım ondan sonra.
Hayat vererek de.
Bir görüntü alalım ama. Bir görüntü alalım ondan sonra. Melis Hanım şöyle bir dönersek. Evet. Size zahmet. Hop. Tamam mıyız kameraman arkadaşlar?
Alkışlarla Melis Sezen.
Vallahi bravo, harikasın.
Ekibimize, yapımcımıza, yönetmenimize ve oyuncu arkadaşlara teşekkür ederim. Büyük alkış.
Günaydın Murat.
Günaydın.
Yeni haftaya nasıl başlıyoruz? Günaydın Murat.
Günaydın.
Yeni haftaya nasıl başlıyoruz?
Sakinleş, git otur, gelinliğini giy, tamam mı? Hadi.
Tamam. Gelin.
Size son kez soruyorum. Musa nerede?
İşte hep muamma. Yok. Muamma. Ben de bir fikir.
Yok ya, düz kollu.
Abi niye engel olmuyorsun ya çocuğa?
Dedim, söyledim, söyledim.
O da yaptı, onda da var. Ona aksini göstersene. Sen de yapmadın mı? Göster, göster.
Göster abi.
Neyi ben?
Ay. Ne? Ne dedi? Musa ne dedi? Ben denizlere mi dedi? Açılacağım ne dedi Musa? Ne dedi? Bir ne dedi? Bir düş... Ya.
Ne olmuş bunlara?
Annen derneğin seçimini kazanamamıştır, o yüzden böyle.
Beraber çok güzel bir hayatımız olsun. Hadi. Bak.
Denizden çıktığında köpeğini kurularken harika formu ve güzelliği gözler önünde.
Yanlarındaki bikinisi ve kusursuz fiziğiyle adeta düşman çatlatıyor Burcu Hanım.
حبي يلا مش حلو تشركني بهواك يا الغالي انت وكلهم يريدكم.